Herkese merhaba. Tabula Rasa'nın yeni bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Kısa bir ara vermiştik. Başka programlarımız, başka yoğunluklarımız olmuştu. Perspektifi çekmiştik. Öcalan dosyasını, geçmiş, günümüz hepsini perspektifte toparlamıştık. Perspektifte gelmeye devam edecek. YouTube BDB TV YouTube'dan abone olup videolarımızı izleyip yorum yapabilirsiniz. Bugün İlhan Selçuk'un Ergenekon soruşturması.
Bugünkü konudan önce yeni bir formatımız var. Onu da paylaşmaya başladık. Ondan da bahset biraz.
Ha, evet. Evet, doğru söylüyorsun. Yeni bir formatımız var. Almanakları bilirsiniz, normalde almanaklar yılda bir olarak sunulurdu. İşte o yılda en önemli, dünyada, Türkiye'de en önemli olayları özet şeklinde böyle anlatırdı. Bizim de buna benzer bir projemiz var. Birinci bölümü yayınlandı. Retrospektif. Evet, ismini <laughs> söylemek biraz yorucu.
Retrospektif.
<laughs> Evet.
Söylemesi zor değil, yorucu değil de yazması çok yorucu.
Retrospektif. <laughs> Doğru, o da doğru. Ben bazen karıştırıyorum retrospektif, perspektif falan böyle <laughs> karışıyor bende. Retrospektif birinci bölümü, daha doğrusu Şubat 2025 yayınlandı. Nedir retrospektif? O ayı, örnek veriyorum, Şubat ayını dünyada, Türkiye'de en önemli olayları, çarpıcı olayları ya da bizim için unutulmayacak anları toparlı bir şekilde, özet bir şekilde hayır, evet, 10 dakika 15 dakika içinde videolu halde size sunmak.
10 dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz.
Retrospektif Şubat 2025'te yayında. Mart, Nisan bu şekilde devam edecek.
Evet, o halde videoya da geçmeden önce abone olursanız, videoyu da beğenirseniz çok güzel olur. Artık bu seneki hedefe ulaşmamız gerekiyor. Önümüzde kaldı. Kaç ay? 9 ay kaldı. Değil mi?
9 ay kaldı. İyi başladık ama bir ara verince, yani iyi başladık ama iyi bir ara verince şey oldu.
8,5. Aynen. O halde videoya başlayalım.
İlhan Selçuk'un Ergenekon soruşturmasındaki ifadesine bakacağız.
İlhan Selçuk kimdi? Selçuk gazeteci, Cumhuriyet Gazetesi'nde yazardı.
Evet.
İşte Ergenekon'da ifadesi falan alındı. Daha o zamanlarda şeye karşısındaydı. Paralel örgütlerin karşısındaydı. Kimse inanmadı. Paralel örgütlerin karşısında olduğunu hep söyledi. Onu yargılayan hakimler, savcılar FETÖ'den içeriye girdi. Kendisi de 2010 yılında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti.
Evet.
O halde başlayalım.
Maalesef. Çünkü yani hapishanede insan hem haksız yere yatınca hem de hapishanedeki kişilerle beraber daha da hasta olur. İlhan Selçuk'u da aslında ülkecek hasta ettik bakacak olursak. Başlayalım.
Eyvah.
Mahkeme Başkanı Hasan Hüseyin Özese ile üye hakimler Ercan Fırat ve Nihat Topal'dan oluşan mahkeme tarafından 4 Eylül 2012 günü saat 10.07'de Silivri Cezaevi bitişiğindeki küçük duruşma salonunda oturum açıldı. Dava açıldıktan sonra vefat eden sanık İlhan Selçuk'un 22 Mart 2008 tarihinde vermiş olduğu ifadesinin okunmasına geçiyorum.
Bu video 2012 videosu bu. 2012.
Ergenekon isimli belge ve belge içerisinde bahsedilen oluşum hakkında ilginiz ve bilginizi açıklayan sorusuna herhangi bir bilgim yoktur.
Hı hı, evet. Ne zaman vefat etmiş İlhan Selçuk?
2010.
Video 2012 nasıl 2010'da vefat etti?
Onun şu anda verdi. Bak şurada ne dedi hakim?
22 Mart 2008 tarihinde vermiş olduğu
2008 tarihinde verdiği ifade.
Ha, tamam.
ifadesinin okunmasına geçiyorum. Ergenekon isimli belge ve belge içerisinde bahsedilen oluşum hakkında ilginiz ve bilginizi açıklayan sorusuna herhangi bir bilgim yoktur şeklinde cevap vermiş. Aynı şekilde Lobi isimli belgeden bahsetmişler. Lobi isimli belge ve içerisinde bahsedilen oluşum hakkında bir ilginiz ve bilginizi açıklayan sorusuna herhangi bir bilgim yoktur şeklinde cevap vermiş. Cumhuriyet Gazetesi'nin şu anki hissedarlarını ve gazete yöneticilerinin kimler olduğunu açıklayan sorusuna İlhan Selçuk'un cevabı şu şekilde olmuş. Cumhuriyet Gazetesi'nin asli sahibi Cumhuriyet Vakfı'dır. Cumhuriyet Vakfı'nın iştiraki olan birden çok şirket vardır. Gazeteye finansman temin etmek amacıyla vakıf bünyesinde Yeni Gün Holding Anonim Şirketi isimli şirket bu şirketlerden birisidir. Bu şirketin hissedarları Turgay Ciner'den Mehmet Emin Karamehmet'e, Aydın Doğan'dan
Ciner, Aydın Doğan da dedi. Tamam, holdinglerin hepsi.
İnan Kıraç'a kadar yaklaşık 185 kişidir.
Hı hı.
Ancak bu şirketin söz ve yetki sahibi imtiyazlı ortağı Cumhuriyet Vakfı'dır. Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışmış olduğun süre içerisinde size gazetenin satılması veya herhangi bir medya kuruluşuyla birleştirilmesi konusunda herhangi bir teklif gelip gelmediğini açıklayan sorusuna bu konuda yıllardan beri pek çok dedikodu üretildi. Ancak resmi bir teklif gelmedi. Böyle bir teklif gelse de bir vakıf gazetesi olduğumuz için gazetenin satılması olanaksızdır şeklinde cevap vermiş. İlhan Selçuk'a diğer bir soru şu şekilde sorulmuş. Lobi faaliyeti çerçevesinde çeşitli birimlerin oluşturulması gerektiğinden bahsedildi. Bu birimlerden iletişim ve propaganda biriminin amaçlara uygun olarak medya kuruluşlarını bilgilendirmek, yönlendirmek ve bu yolla kontrol altına tutmak görevinin olduğu, ayrıca faaliyetlerde amaçlara uygun kamuoyu oluşturması ve kamuoyunun desteğinin sağlanması çalışmalarını yürüteceği belirtilmiştir. Cumhuriyet Gazetesi'nde görevli olduğu süre içerisinde size bu yönde herhangi bir kişi veya kurumdan teklif geldi mi sorusuna böyle bir teklif gelmedi. Kimse de böyle bir şeye cesaret edemez şeklinde cevap vermiş. Ulusal Medya 2001 başlıklı belgede Cumhuriyet Gazetesi oluşturulması zorunlu ulusal medyanın yazılı yayın kanadını oluşturmaya uygun bir isimdir şeklindeki beyanlarla ilgili ifadeni açıklayan sorusuna bu belgeyi hazırlayan şahıslar kendileri senaryo üretmişlerdir. Cumhuriyet Gazetesi zaten ulusal ve Atatürk'ün kurduğu bir gazetedir. Böyle bir gereksinimi yoktur şeklinde cevap vermiş. Cumhuriyet Gazetesi'nin herhangi bir yayın politikası var mıdır sorusuna İlhan Selçuk, Cumhuriyet Gazetesi'nin yayın politikası Cumhuriyet Vakfı'nın senedinde yazılıdır. Burada ise Cumhuriyet Gazetesi'ni Atatürk kurmuştur.
Cumhuriyet Gazetesi Yunus Nadi'den beri laik Atatürk Cumhuriyeti'ni savunmak ve yüceltmek, demokratik düzeni savunmak için gerekli yayını yapar.
Cumhuriyet Gazetesi 2. Dünya Savaşı döneminde de bu arada Nazi propagandası yapıyordu.
Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını korumak için de kendisini görevli sayar. Cumhuriyet Gazetesi 1940'lı yıllardan gelen bir geçmişe sahiptir. Savaş dönemi politikası üzerinde varlık bulan bir gazetedir. Bu özelliğinden ötürü de Türkiye'nin iç kargaşaya sürüklendiği dönemlerde öne çıkan bir gazete olmasıyla dikkate çeker. Cumhuriyet Gazetesi'nin geniş halk kitlelerini kucakladığı her dönem, Türkiye'nin kaos ortamına sürüklendiği dönemler içerir. Cumhuriyet Gazetesi kadroları uzlaşmacı ve ılımlı olmak yerine daima çıplak bir yalınlık içerisinde çarpıcı haberlerden yola çıkarak sert muhalefet üslubu sergilemişlerdir şeklinde cevap vermiş. Ülkemizin karışması ve ekonomik beklemektesiniz sorusuna İlhan Selçuk dizi 231'deki ifadesinde şöyle cevap vermiş. Belirttiğim gibi Atatürk Cumhuriyeti tehlike altındadır. İki tane kırmızı çizgimiz vardır.
İki tane kırmızı çizginin ne olduğunu bilmiyorum ama benim bildiğim şeriat karşıtıydı ve ordu karşıtı olanların da karşısındaydı. Bakalım neymiş?
Bir bölünmezlik, birisi laikliktir.
Tam olarak aynı şeyden bahsetti aslında.
Bunları çiğnetmemeyi bir Atatürkçüler kendimize görev biliyoruz. 14.02.2008 günü saat 11.40 sıralarında Bülent isimli şahısla yaptığı telefon görüşmesi okunmuş.
Bülent mi Bilal mi?
Bülent diye duydum.
2008 günü saat 11.40 sıralarında Bülent isimli şahısla
Bilal.
Bilal.
yaptığı telefon görüşmesi okunmuş.
Bilal. Hakim de konuşamıyor ki.
İlhan
Ha, nasıl bir şey yani?
Bak.
Anlamadım yani söylediği şeyi.
Eski gazetecilere bak.
Bilal yaptı.
Eski gazetecilere bak. Atatürkçüler. Gerçekten Atatürkçüler yani işte bölünmezlik, işte ordu savunuculuğu, işte bir şey, cumhuriyet, laiklik vesaire. Bir de şimdiki gazetecilere bak.
Şimdiki gazeteciler kendi fikirleri üzerinden değil, çalıştığı gazetenin sahibinin fikirleri üzerinden ilerlediklerinden dolayı böyle. Yani hiç şey bağımsız gazete var mı? Yani bildiğimiz şeylerde satın.
Yok ki kalmadı.
Yani ben Sözcü bile bağımsız bir gazete değil. Hani Sözcü muhalefetin iktidar gazetesi gibi. Hani iktidarın gazeteleri var.
Evet.
O da muhalefetin gazeteleri. Yani bağımsız bir şekilde şey yazmıyor. Bir taraf iktidarın tarafında olanlar her şeye doğru diyor. Muhalefet tarafında olanlar her şeyi yanlış diyor. Bağımsız olan ne der? Doğruya doğru, yanlışa yanlış der. Ama yok böyle bir şey yani. Bizim ülkedeki muhalefet anlayışı çok saçma sapan durumlarda. Yani muhalefet etmeyi her şeyi muhalefet etmek zannediyorlar. Ama muhalefet etmek öyle bir şey değil.
Ya her şey mi?
Muhalefette yanlış olduğunu düşündüğün şeyi yanlış diyeceksin. Doğruya doğru diyeceksin.
Aynen öyle.
Ama bizimkiler 2 kere 2 4 dese iktidar yanlış 5'tir der.
Şeyi anlamıyorum ben. Bir insan fikrini nasıl satabiliyor ki?
Fikir satmak. Bu karakterini satmak gibi ya da kendini tamamen satmak gibi oluyor yani.
Sen A Haber mülakat şey A Haber'e gazeteci olarak girmek isteyen kıza mülakatta verilen yemini biliyor musun?
Hayır.
Değerlerimize, fikirlerimize, buna benzer bir şeylerde hani A Haber'in düşünce tarzına ve desteklerinden yani davaya, yani onu direkt dava, hatta dava demişlerdi aynı şekilde. Davaya sadık kalacağına söz veriyor musun?
Oha.
Mülakatında verilen şey bu. Kız bunu kendisi açıkladı. A Haber'in şeyine mülakatına girdim. İşte yemin etmemiz gerekiyor. Yemini bana verdiler. Yeminde ne vardı? İşte davaya sadık kalacağına söz veriyor musun? Yani sen davaya sadık kalacağına söz veriyorsan sen istediğin üniversiteden mezun ol, sen gazeteci mazeteci değilsin.
Yani o artık. Ve bizim hocalardan birisi anlatıyordu. A Haber'de sandıkları falan var. A Haber'de Cumhuriyet Halk Partisi'ye oy verenler var. Düşünsene CHP'liler var.
Söyleyemezler. Ben CHP'liyim diye söyleyemez A Haber'de. Yeminini bozmuş oluyor.
Ya tabii ki de söyleyemezler ama
Gerçi Türkiye'de ya yeminin ne kadar bir önemi var ben onu pek anlamış değilim. Yani sonuçta meclise yeni giren milletvekilleri de yemin ediyorlar.
evet,
Hangisi sözünü tutuyor? Sıfır.
hiçbiri sözünü tutmuyor. Sadece o mahkemeye adam gidiyor mesela yemin ediyor yalancı şahitlik yapmayacağına dair.
Türk milleti sözünü tutmaz.
Yalancı şahitlik yapıyor.
Türk milleti sözünü tutacak olsaydı yıllarca yıllarca her sabah İlkokuldayken, ortaokuldayken sabah uyandıklarında, okula vardıklarında ilk okudukları, her gün okudukları andımızın sözlerinin sözünü tutarlardı. Hatta neyle bitiyor?
Ne mutlu Türk'üm diyor.
And içerim. And içerim diyor bak.
Ha, anlıyorsun aynen.
Andımızda.
Evet.
Kim tuttu?
Ant sonuçta. Ant. Yani işte küçükleri koruyacağına, büyükleri sayacağına, Türklüğüne, her şeyine karşı yemin ediyorsun.
Abi ya küçüklerimi korumak diye bir yemin ediyorsun.
Kim tutuyor? Tutmuyor.
Üstüne gidiyorsun bir de Hipokrat yemini ediyorsun. Geliyorsun hastanede çocukları öldürtüyorsun, öldürüyorsun. Bunlardan para kazanıyorsun.
Aynen. Hı, aynen.
Büyüklerimi korumak diyorsun. Çocuğun 15-20 yaşındaki çocuklar sırf annesi babası böyle yaşlandı. Yaşlandıklarından dolayı da hani ona bir şeyler söylemeye çalıştıklarından kaynaklı gidiyorlar 60-70 yaşındaki annesini babasını öldürüyor. 15-20. Kim tuttu? Kim tuttu?
Kimse.
O yüzden Türkiye'de edilen andın hiçbir önemi yok.
Yani
Hiçbir önemi yok.
ant geri gelmeli mi? Gelmeli. Andımız geri gelmeli mi? Gelmeli. O ayrı bir şey.
Ya gelse ne olacak?
Ama
Sadece göstermelik olacak. Kimse sözünü... Önemli olan andımızın gelmesi değil.
hayır işte.
Önemli olan andımıza söylenen sözlerin ve verilen yeminin sözünü tutmak.
Ona geleceğim. Ona geleceğim zaten. Okullarda, ilkokullarda andımıza dair eğitim verilmesi gerekiyor. Andın okundu. Mesela ilk ders bu olması gerekiyor direkt.
Andımıza dair eğitim.
Ya
Neden bu ant var? Ne demek istiyoruz burada?
istediği kadar eğitimin ya ahlak eğitim, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi diye bir ders var.
Ahlak eğitimi aslında bu bir nevi.
Ahlak dışında her şey var anlatılıyor. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde bak içinde İslamiyet diye bir şey yok, tamam mı? Din kültürü ve ahlak bilgisi. Yani burada dinlerin kültürünü anlatıyorsun ve ahlaklı birey nasıl olunur bunu anlatman gerekiyor. Tamam mı? Biz ne yapıyoruz? İşte Fatiha'yı ezberle gel.
Evet mesela ben zamanımda da mesela hatırladığım şey işte Nas suresini ezberle. İşte şunu ezberle. Bu, ya tamam ezberleyelim, bu sorun tamam dinde var. Ezberleyelim ama olay bu değil ki.
Niye ezberliyorum abi ben? Ben imam mı olacağım?
Ahlak bilgisi ya bak dediğim ki hadi tamam ezberleyelim. Hadi yani ezberleyelim de. Yanında bize bir ahlak bilgisi de şey var yani sonuçta din kültürü ahlak bilgisi diyorsun. Ne din kültürünü öğreniyorsun? Bak kültür diyorsun. Ne kültürü öğreniyorsun? Sure öğrenmek dışında. Ne ahlakı öğreniyorsun. Ama adı din kültürü ve ahlak bilgisi.
Ben Türkiye Bak ben Türkiye'de tarih okurken ilk çağ tarihi dersinde, şimdi ilk çağ tarihi dersinin başlarında tabii hani galiba ya ilk çağ tarihi ya dünya tarihi ikisinden biriydi hatırlamıyorum. Şimdi ilk dersler olduğu için şeyi anlatacak hoca. İşte ilk insanlar nasıl ortaya çıktılar? Şimdi kitap üzerinden anlatıyor. Eğer ilk çağ tarihi ise şey olması lazım. Diakov'un olması gerekiyor kitap. Kitap üzerinden anlatıyor. İşte hani Diakov hani yabancı bir yazar olduğundan dolayı böyle bilimsel olarak anlatıyor. Hani Hazreti Adem falan yok kitapta. E işte diyor Homo sapien falan filan böyle giriyor. Tamam mı? Anlattı anlattı hoca. En sonunda döndü dedi ki tabii bunların hepsi yalan. İslamiyet tek doğrudur. Niye anlattın o zaman?
Ya öyle hocaları niye anlattım bir öyle hocanın alacaksın, yırtacaksın diplomasını, akademik kariyerini bitireceksin yani işte anladın mı? Ha bu şey değil abi.
Yardımcı doçente.
Ha?
Yardımcı doçent. Hatta doçent de.
Doçent olması bir yere erişmiş. Yani ünvanı onu dolu yapmıyor ki.
Türkiye'de ünvan çok basit bir şey zaten ya.
Ünvanı almak kolay ya.
Ünvan kolay Türkiye'de.
Ünvanı almak değil mi? Aynen statüyü kazanmak, ünvan almak Türkiye'de çok kolay bir şey yaparsın.
Ha. Yani şu an mesela sen A Haber'de gazetecilik yapsan, A Haber'deki birkaç kişiyle de arkadaş böyle yakın olsan, genel müdürle falan da yakın olsan, desen ki ben yüksek lisans yapmak istiyorum, akademik olarak ilerlemek istiyorum.
Ama seni
Ya gerek yok biz sana veririz belgeyi de hemen yarın şey olursun, profesör olursun. Ertesi günde bir şey yaparlar, dör yaparlar.
evet öyle. Öyle.
Türkiye kendi üniversitelerine bile güvenmiyor ki.
Yaparlar yani.
Türkiye kendi üniversitelerine güvenseydi, üniversiteler içerisinde üniversiteleri özerk yapardı ve üniversitelerde üniversite hocalarının seçime gireceği şekilde üniversite hocaları seçime girerdi ve kendi rektörlerini kendileri seçerdi. Ama biz ne yapıyoruz? Tayyip Erdoğan tarafından rektör atıyoruz. Bırakalım. İlkokul mezunu Emine Erdoğan da zaten tıp semineri vermişti. O atasın rektörleri.
Hatta şey olsun Emine Erdoğan. Sağlık Bakanı olsun direkt.
Aile bakanı. Her şey olabiliyorlar yani. Ailesi olmayan adam ya bu ülkede ailesi olmayan adamın bile aile bakanı yaparlar.
Teknokrasi.
Yani hayatında aile kurmamış adamı bile yaparlar.
Tek yol teknokrasi.
Peki Türkiye'de teknokrasik uyum sağlayabilecek kitle var mı? Ona oy verebilecek bir kitle var mı? Kitleyi geçtim.
Bak,
Yönetebilecek bir teknokrat kesim var mı?
sen ülkeni demokratik yönetmeyeceksin ki. Türkiye demokratik yönetilebilecek bir ülke yapısına sahip değil.
Demokrat demiyorum ben.
Ama işte teknokrasiyi de monarşi adı altında yöneteceksin.
Demokratik demiyorum zaten. Tam teknokrasiye kim geçecek?
Zorunlu. Yapmak zorundasın. Ağır kurallar.
Teknokrasiye kim geçecek? Tayyip Erdoğan mı?
Yok. Ay, o, kesinlikle değil.
Ne yapıyor? Kim geçirecek? Yoldan geçen birini dışarı mı? Abi teknokrasiye getirsene mi diyeceğiz? Ne yapacağız? Kim değiştirecek? Tayyip değiştirecek. Tam Tayyip değiştirebilir. Tayyip'in değiştirdiği ve getirdiği teknokrasiden ne fayda gelecek? Kendisi bir kere teknokrat değil.
İmamoğlu gelir. İmamoğlu gelirse.
İmamoğlu gelse de aynı şey. Kendisi o da teknokrat bir şey değil, kişi değil.
Evet.
Gerekli bilgi birikimine ve genel kültür seviyesine sahip olduğunu düşünmüyorum.
Aa bu arada şey aklıma şey geldi. Bugün haberde gördüm. Ankara'da Mansur Yavaş'a bir vatandaş, yaşlı bir teyze. Diyor ki işte hepsi Karadeniz'den, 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 Karadeniz'den çıktı Cumhurbaşkanları ya. Bir kere de Ankara'dan çıksın. Sen ol Cumhurbaşkanı diyorlar.
O da inşallah diyor.
Mansur Yavaş da şey diyor.
İnşallah dua edin.
Aynen. İnşallah dua edin. Yani bu biraz
Çok, çok ilginç değil mi gerçekten? Ben geçen şeyi gördüm.
evet.
Türkiye'den siyasetçilerin bugüne kadarki doğum yerlerine ve kütükleri olarak baktım. En batı neresi biliyor musun? En batı Osmaniye. En batı.
Allah Allah. Mersin, Adana,
Yok ki. Kim var? Kim var siyasetçi?
milletvekilleri sayıyoruz mu bunu yoksa şey mi?
Hayır hayır, milletvekillerini saymıyorum.
Yine.
Milletvekilini saysan 81 ilden milletvekili var.
Hayır bu tanınmış anlamında ya.
Hayır, tanınmışlığa ya sayacaksa o zaman hepsini sayarsın milletvekilinde.
Hani o anlamda.
81 il milletvekili çıkartıyor sonuçta. Kaç tane cumhurbaşkanı senin mesela İzmir'den çıkmış, Antalya'dan çıkmış?
O zaman şey
Kaç cumhurbaşkanı?
Başbakan Cumhurbaşkanı olarak doğru.
Ya bak ha.
Bursalı Cumhurbaşkanı var mı? Yok.
Başbakan olarak da bakmıyorsun.
Ispartalı var.
Ya bak başbakan olarak da bakmıyor.
Ispartalı var.
Ispartalı Süleyman Demirel.
Yani Batı değil mi? Batı saymıyor mu?
Ama o harita büyük ihtimalle şeydi güncel olarak güncel.
Hmm. Ya zaten Isparta'yı Batı saysan ne olacak, saymazsan ne olacak?
Güncelin en batısı Osmaniye yani.
Isparta dediğin şey büyük bir köy yani. Köy metropolü.
Türkiye'nin yani 81 ilinin galiba 75'i köydür. Gerçekten 75'i köy.
Ama düşününce gerçekten mesela Antalyalı, Mersinli, İzmirli.
Adana mesela Türkiye'nin en büyük köyüdür yani 2,5 milyon nüfus var ama köy Adana.
Hı, evet doğru. <clears throat> Ne diyordum? Ha şey. Yani doğru diyorsun. Mesela ben 1923'ten beri say.
Ya o kadar da Ankaralı.
Ankaralı Cumhurbaşkanı. Var mı? Ankaralı. Ay Ankaralı aynen.
Ankara'da Ankaralı yok ki zaten hani onu tam hesaplayamayız.
Başkent.
Ankara'da insan yaşamıyordu ki.
Nasıl Ankara'da Ankara?
Ankara'da kim yaşıyordu? Ankara Yozgat gibi bir yerdi zaten.
<laughs> Ankara'da Sivaslı.
Hayır gerçek Ankara Yozgat gibi bir yerdi.
<laughs>
Ankara'da hiçbir şey yoktu ki. Ankara yeni yeni büyümeye başlayan bir yer yani. Yani şey başkentin orası olmasıyla beraber büyüyen bir yer. Yoksa Ankara'nın geçmişine bak. Ankara'nın Yozgat'tan hiçbir farkı yoktu. Hiçbir farkı yoktu. Ankara'da tarihi ne var? Ankara'ya tarihi geziye gittiğin zaman nereye gidiyorsun? Eski meclis.
Tarihi geziden.
Ha, tarihi gezi. Eski meclis. Anıtkabir.
PTT.
Başka? <laughs> Yok. Niye yok?
İş Bankası Müzesi, Metro Müzesi, Anıtkabir, Eski Meclis, Sincan.
E, tamam, İş Bankası Müzesi bir şeyden mi kalma? Hititlerden mi kalma sanki?
Ya tarih diye geçiyor o yüzden. O yüzden dedim.
Tamam da işte Ankara'nın gelişmesi ondan dolayı diyorum.
Ya yok yani dediğin gibi öyle şey gibi değil.
Cumhuriyet sonrası.
Ya şey gibi değil sonuçta. İzmir'e gidersin mesela şeyi görürsün. Efes. İşte Mersin'e gidersin Pompeipolis. İşte Urfa'da Göbekli Tepe hani gerçek tarihin içinde yani.
Mesela İzmir'de sadece Efes yok. Mersin'de sadece Pompeipolis yok. Urfa'da zaten şey. Konya'da da şey var.
İzmir'i hiç İzmir'i, Mersin'i hiç karıştırma. Özellikle Tarsus'u hiç karıştırma. Hiç oraya girme.
Abi, Tarih.
Yani Tarsus'un tarihi öyle böyle bir tarih değil yani. Mersin'in de üstünde bir tarih.
Evet.
Ya hatta daha üstünde olmasının sebebi ne bileyim.
Evet. Doğru.
Jules Caesar Kleopatra'yı Tarsus'ta şey yapıyor. Yani öyle düşün.
Seviyor. Seviyor. Tamam seviyor.
Mesela devam edelim.
Hadi devam edelim aynen.
Selçuk'a. Görüşmede Aydın
Siyasetten girdik çünkü şeye doğru gitmeye başladık yani pornoba falan girmeye başladık.
Tarihe geldi yemin ediyorum. <laughs> Jules Caesar'a girdi abi.
Doğan ile yapılan değerlendirmeleriniz hakkında ifadenizi veriniz sorusuna İlhan Selçuk şöyle cevap vermiş. Görüşmeyi yaptığım şahıs Bülent Tanla'dır. Türkiye'de dinci sermaye, dinci medya, laik sermaye ve laik medyayı ele geçirmeye çalışıyor. Bu Türkiye'yi ılımlı İslam devlet haline sokmanın bir yöntemidir. Bu kapsamda Aydın Doğan'ın da ipinin çekildiğini düşünüyorum. Bülent
Çekildiğini düşünüyorum da gerçekten çekildi. Aydın Doğan nerede? Yok.
Evet ipini çek.
Bütün medya sektöründen atıldı adam. Yok oldu ya. Medyada yok adam artık.
Bey'e konu ile ilgili
Zorla Demirören'e sattırdılar. Zorla.
fikirlerimi ifade ettim diye
Silah zoruyla büyük ihtimalle satılmıştır da.
Kim?
Düşünüyorum sadece. Silah zoruyla belki de. Yani sadece bir düşünceden ibaret. Sonra şey olmasın. Yanlış anlaşılmasın.
Yıldırım Demirören Türkiye'nin gizli mafyalarındandır. Yani bir de iktidarcıdır.
Bana göre bu ona bakarsan bana göre elinde artık bir şey elde etmiş. Şirketler elde etmiş. Zenginlik artık şeyle ülkece uluslararası iş yapan kişiler artık mafyalaşmış yani şirketleri şey yasal mafya gibi şey gibi düşün bunu.
cevap vermiş.
Bankalar yasal tefeci. Şirketler de yasal mafya.
Ya Türkiye'de zaten artık belli bir yere gelmek için
Ali Koç orada burada. Ali Koç Acun Ilıcalı orada burada istediği gibi takılıyor.
Türkiye'de artık belli bir yere gelmen için iktidar tarafında yakınların olması gerekiyor.
Belli olmaz.
Diğer bir soru sormuşlar. Ulusal Medya 2001 başlıklı belge içerisinde geçen Uğur Mumcu örneğinde olduğu gibi kendisini Kuvayi Milliyeci olarak görüp tanımlamaktadır şeklindeki ibareyle alakalı olarak açıklaması olmuş İlhan Selçuk'un şöyle. Kuvayi Milliye Türkiye'yi işgal eden yabancı ve emperyalist güçleri somut adlarıyla İngilizlere, Fransızlara, Yunanlılara ve ortaklarına karşı memleketi Atatürk'ün deyişiyle halas eylemek için direniş anlamına gelir. Bu örgütler halkın bağrından çıkmıştır ve halkın bu eğilimini Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra örgütlemiştir. Kuvayi Milliye milli kuruluşçuluktur, Atatürkçülüktür. Bunların hepsini bir arada düşünmek ve bu sentezi savunmak gerekir. Türkiye'nin yabancı bir devletin mandası olması ya da işgali altına düşmesi Düşünülemeyecek bir felaket olur. Ve Kuvayi Milliye'yi milliyetçilikle, Atatürkçülükle, çağdaşlıkla, laiklikle bir arada düşünmek gerekir. Neden laiklikle bir arada düşünmek gerekir? Çünkü Türkiye işgal altında iken ümmetçiler, halifeciler, dinciler Türkiye'nin işgalini destekliyorlardı. Eğer ümmetçilikten, dincilikten kurtulup da milliyetçilik fikrine bir toplum erişemezse ne laikliği gerçekleştirir ne de demokrasiyi gerçekleştirir. Bu nedenle ben Kuvayi Milliyeciyim. Fakat Kuvayi Milliyeci'nin bütün boyutları ile idrak edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben anayasal düzeni benimsiyorum. Anayasanın temel ilkelerine sadık kalındığı takdirde hiçbir yöneticinin ihanet içerisinde olacağını zannetmiyorum. Cumhuriyet Gazetesi'nin kuruluşu
Aslında var ya, ülkeyi ne kadar kolay yönetebileceğini falan anlatıyor adam. Ülke diyor ya normalde yani güzel. Bence her şey de yerli yerinde. Anayasaya uy, hiçbir sorun kalmayacak.
İşte.
Zaten en başından beri, en baştan beri derken hani bu 1960'lardan beri Adnan Menderes'ten beri anayasaya uyulmadığı için, Adnan Menderes'ten beri sağı solu hani ayırt etmiyorum. Anayasaya uyulmadığı için zaten ülke sürekli şöyle böyle gitti. Kim uydu anayasaya? Adnan Menderes uymadı. Süleyman Demirel uymadı. Ecevit dahi uymadığı yerler var. <laughs> Zaten Erdoğan hiç saymıyor.
O, onlara girersek şey demişti ya zamanında Nebati.
Anayasa ha? Yok yani anayasaya adam
Nebati ne demişti? Cumhurbaşkanımız isterse neyi yerle bir ederiz demişti o. Anayasayı yerle bir ederiz falan filan öyle bir şey demişti.
Ha. Anayasaya uymamak da suç olması gerekiyor. Anayasada yazıyor mu bilmiyorum tabii ki de bu. O kadar derin bilmiyorum ama bunun suç olması gerekiyor yani. Bu suç aslında normalde de değil mi? Erdoğan sürekli Cumhurbaşkanı.
Ben tamamen dokunulmazlığın karşısındayım. Dokunulmazlık olmaması gerekiyor. Cumhurbaşkanı dahi yargılanması gerekiyor.
Tabii canım dokunmamız o tabii kesinlikle öyle. Ya sen çünkü büyük bir şey yapıyorsun. Öyle kebapçılık işletmiyorsun ya sen ülkeyi yönetiyorsun. Senin yaptığın bir tane hata milyonlarca insana mal oluyor. Dokunulmazlık yani çok aptalca bir şey.
Yani ondan dolayı adalet olursa gerçek bir adalet sisteminde Cumhurbaşkanının dahi yargılanabilmesi gerekiyor.
Öyle.
belgede iddia edildiği gibi alınan Nazi İstihbarat Servisi tarafından kurulmamıştır. Bizzat Atatürk'ün talimatıyla 1924 yılında Cumhuriyet'in ilan edildiğini duyan Yunus Nadi tarafından İstanbul'da kurulmuştur. O dönemde Almanlar zaten Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Türkiye'de böyle bir şey yapacak durumda değiller. Bugün Türkiye'de Büyük Orta Doğu Projesi'nden ve Amerika'da yayınlanan bir haritadan bahsettim. Bugün Türkiye büyük bir tehdit altında. Bu realiteyi elle tutulacak kadar hissetmek gerekir. İkinci olay, gene Türkiye'de bugün askerle sivil iktidar ve laikle anti-laik arasında bir bölünme var. Yani bunlar realite, tehdit altındadır. Türkiye'de Aynı zamanda bir Amerika'nın desteklediği ılımlı İslam devleti olma tehdidi vardır. Bu da bir tehdit. Ben bu kadar rahat olamıyorum. Ben Kuvayi Milliyeciyim.
Evet, bu şekildeydi.
Son ifade tam şu anı yansıtmıyor mu sence de?
Evet, kesinlikle öyle.
Türkiye'de Amerika'nın desteklediği ılımlı İslam olarak yönetilmekten bahsetti ya.
Ilımlı İslam falan filan oldu. Şimdi ne yaptı Amerika? Türkiye'yi Orta Doğu ülkeleri içerisine aldı. Şimdi ilginci bizim Orta Doğu'yla Orta ve daha ilginci bizim Orta Doğu'da tek karış toprağımız yok.
Evet, bir yandan da Avrupa Birliği'ne çok karşıt oldu şu an.
Orta Doğu'ya sınırımız var. Amerika coğrafyayla alakalı bir şey yapmasın ya. Zaten adamlar coğrafya bilmiyorlar yani. Ya Avrupa'dan bir ülke söyle diyorlar. Adamlar Afrika diyor.
Adamların amacı coğrafya bilip bilmemek değil ki onlar için önemli olan. Adamların amacı zaten iyice karıştırayım da ben adamların ben şuraları bir karıştırayım da biraz daha sömüreyim.
Onların amacı dünyayı sadece.
Ben şuradan bir şey alayım, buradan bir şey alayım. Asla üretmek diye bir şey yok. Bak, üretmek o kadar önemli bir konu ki aslında yani üretmek. Amerika'da neyi üretiyor ki Amerika?
Nasıl neyi üretiyor?
<clears throat> Amerika'nın yani faydalı anlamında ürettiği ne var?
Telefon var.
Ama bu anlam hayır hayır. Şey endüstri anlamında söylemiyorum ben. Şey gibi düşün bunu. Yara nasıl anlatayım?
Ketçap, ketçap iyi.
Mesela ha?
Ketçap güzel.
Geç, ha, ondan bahsediyorum işte bak mesela hani üretimi adamların fast food üzerine işte daha hard kapital üzerine. Kapitalizmi de çok yanlış. Kapital tutumları da aşırı yanlış. Hard kapital üzerine. Ama mesela bir de Almanya'ya bak üretimine. Japonya'nın üretimine bak. Teknolojik üretimine. Yani geleceğe yönelik faydalı bir şey. Ya Amerika diyor ki Çin'de bu varsa biz bunu yaparsak tamam. Bitti.
Tam tersi oluyor. Amerika üretiyor, Çin kopyalıyor.
Şey, Çin demişim, Japonya'da. <clears throat> Japonya asla çünkü kopyalayan bir ülke değil. Gerçekten de adamlar çalışıyor, yapıyor bir şekilde.
İlk kameralı telefon bile onlarda ya.
Aynen. Yani demek istedim Amerika'nın gerçek anlamda geleceğe fayda anlamında ürettiği bir şey yok ki ortada.
Ya üretiyorlarsa kendilerinin gelecekte kötü amaçlı kullanmaları için üretiyorlar.
İşte ondan ha aynen onu diyorum yani hani.
O zaman bu videoyu burada bitirelim.
Onu diyorum. Tabula Rasa bu bölümde sona erdi. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Belki birazdan çekeceğiz diğer bölümü. Aynı kıyafetlerle <laughs> olabiliriz yani. O yüzden YouTube'da bize Beydeba TV'ye abone olmayı unutmayın. Bildirimleri yani açın, bizim bildirimlerimizi açın yani ne olacak ki, bildirim açın. Biz çünkü önemli videolar atıyoruz. Yakında bu arada daha Cihan'la bunu konuşmadık ama yakında kanalda daha eğlenceli formatlar düşünüyoruz. Belki astroloji. <laughs> Cihan bunu sevmedi. <laughs> Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın.
Bay bay.